Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber trigonometriye başlayacağız. Trigonometride bilmeniz gerekenleri vereceğim sadece bu derste. Neler bilmeliyiz? İşte kosinüs nedir, tanjant nedir, sinüs nedir? Bunlar birinci bölgede ne olur, ikinci bölgede ne olur, üçüncü bölgede ne olur? Bunları vereceğim size sırayla. Ve daha sonrasında sorulara geçeceğiz. Bu trigo 1 için geçerli bilgiler olacak. Soruları yapacağız. Ondan sonra trigo 2 için geçerli bilgileri vereceğim. Sorularını çözeceğiz. Böyle böyle gitmek istiyorum. Yaklaşık da 6-7 videoda bitirmeyi planlıyorum. Ama daha fazla da olabilir, daha az da olabilir. Hiçbir fikrim yok. Şimdi başlayalım. Çok güzel çizemedim, farkındayım ama bir tane koordinat düzlemi var. Koordinat düzleminde biz buraya birinci bölge diyoruz. Buraya ikinci bölge diyoruz. Buraya üçüncü bölge diyoruz. Buraya da dördüncü bölge diyoruz. Şimdi ben bu eksenime kosinüs diyorum. Bu eksenime de sinüs diyorum. Şimdi benim yani y eksenim sinüs düşünün. Trigonometri nedir? Aslında trigonometri birim çemberin oranlarıdır. Bu birim çemberse burası 1'e 0. Burası 0'a 1, 0,1. Şu nokta, bu nokta eksi 1,0, y'si 0, x eksi 1. Bu noktada nedir o zaman? Eksi 1'e, pardon 0'a eksi 1 noktasıdır şurası da. Tamam. Şimdi bunları yazdık. Benim x dediğim şey aslında kosinüs oldu. Yani şimdi ben buradan çizgimi şöyle bir çekeyim. Burası 0 derece. Ben yukarıya çıkıyorum, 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 çıkıyorum. Burası 90 derece. Devam ediyorum, devam ediyorum, devam ediyorum. Birim çember çiziyorum. Burası 180, burası 270 ve tekrardan 360'a geldim. Ben bu şekilde birim çemberi çizdim zaten daha yeni. Şimdi benim burada x'im 1 değil mi? O zaman ben 90. dereceye yaklaşana kadar, yani mesela şuradayım. Artık burada ben birden daha küçük bir değerim. Ne gibiyim? Mesela 0,8 gibi. X, y'miz de o zaman 0, sallıyorum bunu 2 olsun. Salladım. Böyle olmaz ama diyelim ki böyle olsun. Sonra ben böyle çıkıyorum, çıkıyorum, çıkıyorum. Buraya geliyorum. Farkında mısınız? Şurası 45 derece olsun. Yani tam ortası olsun. Bu 45 derecede x'im de y'im de eşit olacak. Neden? Çünkü 45 tam birim çemberin ortası. Sonra yukarı çıktıkça çıktıkça benim y değerim artıyor farkındaysanız. Burada y'miz 0'dı. Yukarıya çıktıkça çıktıkça 1'e kadar artıyor. En son 1 oluyor. Ve kosinüsüm de yukarıya gittikçe gittikçe bak bu tarafa doğru geliyor. Yani 0'a doğru geliyor. Sonra ben şu an buraya kadar geldim. Birim çemberi çizdim, 90'dayım. Sonra devam ediyorum, devam ediyorum, devam ediyorum. Bakın y değerini artık sinüs dedik. Bakın hep pozitifte kalıyor. Şu üst taraf pozitifte kalıyor. Ama benim kosinüsüm bakın eksi oldu. O zaman benim kosinüsüm bu bölgede de eksi olacak. Neden? X'in bu tarafta eksi, bu tarafta pozitif. O zaman burada da eksi olacak.
Şimdi ben buradan devam ettim, ettim, ettim. 180'e geldim. O zaman 180'de kosinüs nedir? Eksi 1'dir. Sinüsüm de 0'dır. Devam ettim, devam ettim, devam ettim. 270'e geldim. O zaman x'im olan yer neydi? Şurasıydı. Yani 0. Y'miz de yani sinüsümüz eksi 1. 270'te. Bu şekilde gidiyoruz. Tanjant ve sinüslerin oranını da bu şekilde buluyoruz. Şimdi bir aşağıya ineyim. Şöyle ben burayı 4 parça ayıracağım. 1, 2, 3 ve 4. Tüm ekranı böleyim. Şurası sinüs olsun, kosinüs olsun, tanjant olsun, kotanjant olsun. Şunu da bölelim. Şöyle bir güzel bölelim. Umarım güzel güzel bölüyorumdur. Sizde de güzel <laughs> güzel görünüyordur. Çok düz gidemedim gibi ama olsun. Ama olsun. Elimizden geldiği kadar. Şimdi şunu da çizelim. Tamam. Şimdi ben birinci bölgedeyim. Birinci bölgemde sinüsün artı mı eksi mi ona bakacağım. Bakıyorum birinci bölge burası. Ben birinci bölgede sinüsüm yani y'miz her zaman 1 olmayacak. Yani pardon 1 olmayacak mı? Artı olmayacak mı? Çünkü yukarıdayım. O zaman sinüs birinci bölgede artı. Sonra kosinüse bakalım. Kosinüs de artı. Bakın çünkü bu taraftayım hep. Bu taraf olunca kosinüs de artı. Yani kosinüs 1 ve 4 de artı olmuş oluyor. O zaman kosinüs de artı. Şimdi biz tanjant nedir? Onu bilmemiz lazım. Tanjant dediğimiz şey sinüs bölü kosinüs. Birazdan vereceğim zaten. Sin bölü kos. O zaman artı bölü artı. Artı. Kotanjant dediğimiz şey de kos bölü sin. O zaman bu da artı. Sonra ikinci bölgeye geçtim. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Şu noktadayım mesela. Herhangi bir şu noktada. Benim buradaki y değerim ne? Artı. X değerim ne? Eksi. O zaman kosinüsüm eksi, sinüsüm artı. İniyorum. Kosinüsüm eksi, sinüsüm artı. O zaman artı bölü eksiden, bu da eksi geldi. Eksi bölü artıdan, bu da eksi geldi. Sonra üçüncü bölgeye gidiyorum. Üçüncü bölgeye devam ettim, ettim, ettim. Bu bölgedeyim artık. Şu alandayım. Şurada mesela y'miz ne? Eksi. X'imiz ne? Bu da o zaman eksi. O zaman x de eksi olacak üçüncü bölgede. Ama şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bu da eksi, bu da eksi. Tanjant neydi? Sinüs bölü kosinüs. Yani eksi bölü eksiden artı. Kotanjant da kos bölü sin, eksi bölü eksiden artı. Şimdi dördüncü bölgeye geldim. Devam ediyorum, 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 ediyorum. Buradayım mesela. Burada x'im ne? Pozitif. Y'miz ne? Negatif. O zaman kosinüsümüz pozitif. Sinüsümüz negatif. Tanjant da o zaman bunları bölünce eksi. Kotanjant da o zaman bunları birbirine bölünce eksi olacak. Şimdi bu tabloyu kendiniz de çizmeyi deneyin. Çok güzel olur. Benim tan dediğim şey sin bölü kos.
Sonra kotanjant dediğim şey de kos bölü sin. Zaten şöyle. Bu C ile başlıyor. Bu C yukarıda. Zaten diğerini de bilirsiniz. Aslında şimdi bu sinüs dediğim şeyi de vereyim ondan sonra. Sinüs de karşı bölü hipo, yani hipotenüs. Kosinüs ise komşu bölü hipotenüs. Ben baktığımda tanjant sinüs bölü kosinüs yapalım. Tanjant. Sinüs yerine karşı bölü hipotenüs yazalım. Karşı bölü hipo. Hipo dediğim şey hipotenüs. Kosinüs de komşu bölü hipotenüs. Şimdi buraya baktığın zaman bunu tutuyorum. Bunu ters çevirip çarptığımda hipolar gitmiyor mu? Bu da karşı bölü komşu kalmaz mı? O zaman buna da karşı bölü komşu diyebilirim tanjanta. Kotanjanta bakalım. Kosinüs bölü sinüs yazalım. Kotanjant eşittir. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. Sinüs neydi? Karşı bölü hipotenüs. Ben bunları ters çevirip çarpacağım. Bunu yazmak istiyorum. Şöyle bir güzel bir ayırayım. Komşu, çünkü daha yeni yapmadım. Bölü hipotenüs çarpı. Şimdi ben bunu ters çevirip çarpacağım. Hipotenüs bölü komşu, pardon karşı. Şunu ters çevirdim. Çarptım. Hipolar gitti. Bu neymiş o zaman? Buraya yazalım. Komşu bölü karşıymış. Şimdi bunlar komşu bölü karşılar ne? Karşı bölü komşular ne? Bize neyi ifade ediyor? Bunlar ne? Ezberliyoruz, biliyoruz. Tamam, tanjant sinüs bölü kosinüs, kotanjant kosinüs bölü sinüs. Bunları biliyoruz ama bunların ne işimize yarıyor? Şimdi onlara bakalım. Arkadaşlar buraya bakmadan önce bunları bir tekrar edin. Ben bunların devamını ikinci videoda vermek istiyorum. Çünkü günde böyle yeteri kadar bilgi edinin, yeteri kadar bilgi edinin. Ben bunu sağlamak istiyorum. Bunları öncelikle bir tekrar etmenizi istiyorum. Daha sonrasında diğer videoda, bir sonraki videoda da devamını çekeceğim. Devamını yollayacağım sizlere. Ve onları da tekrar edip ondan sonra sorulara geçmenizi istiyorum. Yavaş yavaş olmasını istiyorum bunların. Tekrar etmenizi bekliyorum. En azından bunlar nelermiş, bunları ezberlemenizi, yani öğrenmenizi istiyorum. Yani ezberleyeceksiniz daha doğrusu. Öğrenme değil yani. Bunlar öğrenecek şeyler değil. Neden bir insan tanjantın sinüs bölü kosinüs olduğunu öğrensin? Yani ezberleyeceğim bunu her türlü. Sonra aynı şekilde bu birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü bölgenin burada mantığını anlamanızı bekliyorum. Neler olacağının. Gelecek videoda da devamını atacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. PDF'leri açıklamaya atıyorum. PDF'leri de oradan izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Sağlıcakla kalın.